Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Bolu İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri Erol Perçin, mühendis, mimar ve şehir plancılarının işsizlikle boğuştuğunu vurgulayarak üye sayıları ve oda tarafından yapılan resmi işsiz sayılarını paylaştı. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne bağlı Maden Mühendisleri Odası Başkanı Fazıl Şolpan, İnşaat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Yüce Yanık, Mimarlar Odası Başkanı Uğur İlhan, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Niyazi Kalfa bir araya gelerek meslektaşlarının işsizlik sorununu gündeme getirdi. Diplomalı işsiz olmak istemiyoruz, işsizlik sorununa çözüm istiyoruz başlıklı açıklama yaptı.
Diplomalı işsiz olmak istemiyoruz. İşsizlik sorununa çözüm istiyoruz. Tek adam yönetiminin ülkemizi taşıdığı nokta açlık, yoksulluk, işsizlik ve sefalet koşulları olmuştur. Yakın dönemde yaşadığımız döviz kurlarındaki artış, emekçilerin hayatına zam, yüksek enflasyon, gelirlerde düşüş ve işsizlik olarak yansımaya başlamıştır. Geniş emekçi kesimleri her gün daha fazla borçlanmaya, ihtiyaçlarından daha fazla kısmaya zorlanmaktadır. Toplumdaki gelir dağılımı uçurumu giderek derinleşmektedir. Yaşadığımız derin krize bağlı olarak büyüyen işsizlik, hayat pahalılığı, düşük ücretler ve güvencesizlik, emeğiyle geçinen herkesi olduğu gibi mühendis, mimar ve şehir plancılarını da çok yakından etkilemektedir.
Perçin her üç mühendis, mimar ve şehir plancısından birinin işsizliğini dile getirdi.
İmardan sanayiye, tarımdan enerjiye kadar tüm tasarım, planlama ve üretim süreçlerinde yer alan ve hayatı yaşanabilir kılan mühendis, mimar ve şehir plancıları işsizlikle boğuşmaktadır. iki bin on üç yılında dört yüz yirmi üç bin olan toplam üye sayımız iki bin yirmi yılı sonunda altı yüz bine ulaşmıştır. iki bin yirmi bir yılı resmi verilerine göre sekiz milyon dokuz yüz otuz sekiz bin yüksek okul mezunu iş gücünün bir milyon yüz altmış iki bini mühendis, mimar ve şehir plancısıdır. Lisans mezunu olan işsiz sayısı bir milyon on üç bindir ve bunun iki yüz otuz bini yani yüzde yirmi iki nokta yedisi mühendis, mimar ve şehir plancısıdır. Bağlı odalarımız tarafından yapılan çalışmalara bakıldığında her beş inşaat mühendisinden ikisinin, her dört makine mühendisinden birinin ve her iki şehir plancısından birinin işsiz olduğu görülmektedir. Üye sayımıza göre hesaplandığında iki bin yirmi bir yılı mühendis, mimar ve şehir plancısı işsizlik oranı yüzde otuz sekiz nokta üçtür. Resmi rakamlar her ne kadar makyajlı olsa da işsizlik sorununun ulaştığı boyutu gizlemeye yetememektedir. Her üç mühendis ve mimar ve şehir plancısından biri işsizdir.
Meslektaşlarının işsizlik, güvencesizlik, hayat pahalılığı ile mücadele ettiğinin altını çizen Perçin, ülkemizin mühendis, mimar ve şehir plancısı kaybetme lüksü yok dedi.
Ücretli çalışan tüm meslektaşlarımız ise kendisini yarının potansiyel işsizi olarak görmektedir. Daha vahim olanı mesleklerine başlamak için mezun olmayı bekleyen öğrenci arkadaşlarımızın eğitimini aldıkları meslekleri yapabilme umutları tükenmektedir. Giderek zorlaşan yaşam koşulları altında işsizlik, güvencesizlik, hayat pahalılığı, düşük ücretlere karşı zorlaşan yaşam koşulları altında işsizlik, güvencesiz, hayat pahalılığı, düşük ücretlere karşı direnemeyen meslektaşlarımız çaresizlikle meslekleri dışında işlere, kayıt dışı çalışmaya yönelmektedirler. Tüm çabalarına rağmen işsizlik sorunlarına çözüm bulunamayan her yaştan meslektaşımız ülkede yaşama umudunu da yitirmektedir. Yeni mezun genç meslektaşlarımız ülkemizdeki istihdam sorunu yüzünden çözümü yurt dışına gitmekte bulmaktadır. Oysa ülkemizin bir tek mühendis, mimar ve şehir plancısı kaybedecek lüksü yoktur. Çünkü meslektaşlarımız ülkemizin kalkınmasının, üretimin, sanayileşmenin, büyümenin, gelişmenin ve ilerlemenin öncüleridir.
Erol Perçin, istihdam ve üretime dayalı olarak meslek alanlarının geliştirilmesinin öneminden de bahsetti.
Meslektaşlarımızın mahkum bırakıldığı diplomalı işsizliğin önüne bir an önce geçilmelidir. Ülkenin sanayi ve tarımını bitiren meslek alanlarımızı, meslek alanlarımızdaki istihdamı daraltan özelleştirme ve rant politikaları terk edilmelidir. Başta kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere kamu hizmeti yapan kurum ve şirketlere yeni mezun meslektaşlarımızı istihdamı zorunlu hale getirilmeli, genç meslektaşlarımızın istihdam sorunu acil olarak çözülmelidir. Meslek alanları geliştirilerek istihdama, üretime dayalı olarak arttırılmalı ve işsizlik sorunu çözülmelidir.